Merhaba, ben Fulya Canşen. Almanya'ya sıcak iyice bastı. Önümüzdeki hafta sömestr tatili başlıyor ama ufukta seyahat görünmüyor. Türkiye ise Alman turisti ve Almanya'dan gelecek benim gibi Türkiye'lileri ülkeye çekmek için elinden geleni yapıyor. 1 Temmuz'dan itibaren Türkiye'ye tatile gidecekler ek bir sağlık sigortası yapabilirler mesela. Fiyatı 23 euroya kadar olan bu sigortayı edindiğinizde sağlık masraflarınız 7000 euroya kadar karşılanıyor. Bunun bilgisini veren Turizm Bakanı Mehmet Nuri Ersoy ayrıca 1 Temmuz'a kadar turistik havalimanlarının tamamında test merkezleri açılacağını da duyurdu. Çünkü Almanya 48 saatten daha eski olmamak kaydıyla bu testlerin sonucunu kabul ediyor ve negatif çıkmışsa karantina uygulamasına istisna getiriyor. Testin ederi 15 euro. Neticesi de 2 saat içinde alınıyor. Tabii bunun için en az 4 saat önce havalimanına gitmeniz öneriliyor. Aslında Almanya'da gidilemeyecek ülkeler için 2 adet liste var. Biri Dışişleri Bakanlığı'nın 160 ülkeyi kapsayan listesi, diğeri de Robert Koch Enstitüsü'nün listesi ki bu listede 129 ülke yer alıyor. Dışişleri Bakanlığı iki liste arasındaki farkı şöyle açıklıyor. Biri turistik ziyaretler için uyarı içeriyor, diğeri bütün yurt dışı yolculuklarını kapsıyor. Bütün yolculukları içeren Robert Koch Enstitüsü'nün listesinden mesela geçtiğimiz günlerde Tayland ve Vietnam çıkarıldı. Türkiye iki listede de var. Bu listeler hazırlanırken Almanya'nın ulusal ve uluslararası örgütler ve sağlık kurumlarıyla ilişkide olan dış temsilciliklerinin verdiği bilgiler ışığında ülkelerin epidemiolojik yapılarına, sağlık sistemine, test kapasitesine ve pek çok başka diğer kriterlere bakarak karar veriliyor. Kararı Alman Sağlık, İç ve Dışişleri Bakanları ortaklaşa veriyorlar. Robert Koch Enstitüsü de anlaşılan listeyi sadece yayınlıyor. Bugüne kadar bakanlıklar ülkelere dair değerlendirmeler konusunda detaylı bir açıklama yapmadı. Karar aslında daha çok söz konusu yetkililerin değerlendirmeleri değil, yapılan pazarlığa göre veriliyor. Almanya kendi sınırları içindeki kriterlerini uygulasaydı mesela bu listelerdeki ülke sayısı neredeyse yarıya inerdi. Çünkü Almanya'da da durum son günlerde hiç iç açıcı değil. Hotspot denilen sorunlu bölgelerin sayısı arttığı gibi bu bölgelerde sert önlemler alınıyor ve hatta eyaletler birbirlerine kapılarını kapatıp bu sorunlu bölgelerden gelenleri deyim yerindeyse sınır dışı ediyor.
Kuzey Ren Vestfalya eyaletinde Gütersloh bölgesinde bir mezbahada tespit edilen yüzlerce vakadan sonra hem Gütersloh hem de yakınındaki Warendorf bölgesi yasaklı günlerine geri döndü. Sokakta vatandaşlar test sırası bekliyorlar. Bu durum salgın yayılmasın diye diğer eyaletleri de alarma geçirdi. Aşağı Saksonya eyaleti mesela Gütersloh'dan gelenlere korona testi yapıyor, pozitif çıkanları geri çeviriyor. Schleswig-Holstein eyaleti ise karantina uyguluyor. Bavyera'da geceleme yasağı koydu. Dün akşam saatlerinde başka eyalet ve kentlerde de irili ufaklı mezbahalarda korona vakasına rastlandı. Hatta bunların arasında bir döner tesisi bile var. Daha önce de anlattığımız gibi Almanya'da federal hükümet bir hafta içinde 100 bin kişi arasında yeni 50 vaka bulunması durumunda önlem alınmasını istiyor. Durum sadece birkaç gün önce Türkiye'den geleceklere genel karantina ilan edilemez hükmündeki bir mahkeme kararına rağmen karantina uygulaması koyan Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde kritik değil. Berlin ve doğu kentlerinden Magdeburg'da bazı semtler sorunlu bölge ilan edildi bile çoktan. Okullar kapatıldı, vatandaşlara test yapılıyor. Bütün bu gelişmeler Almanya'da ikinci bir korona dalgası geliyor mu tartışmasını başlattı. Robert Koch Enstitüsü bu konuda iyimser. Hijyen kurallarına ve fiziksel mesafeye dikkat edildiği sürece yeni bir dalga gelmeyeceğini düşünüyor. Almanya'nın önde gelen virologlarından hükümetin de görüşlerine önem verdiği Christian Drosten ise virüs yokmuş gibi davranılmaya devam edilirse 2 ay içerisinde büyük bir sorunla karşı karşıya kalınabileceğini söyledi dün. Hal böyle olunca eyaletler arasına bile seyahat yasağı uygulayan Almanya'nın Türkiye'ye yönelik yasağı kaldırması hiç de kolay görünmüyor. Hele bir de Türkiye'nin Yunanistan sınırını açıp mültecileri gönderdiğine dair haberler yayınlanır, Avrupa Birliği sınırlarımızı koruyacağız derken. Eğer her şey pazarlıkta bitiyorsa Türkiye pekala salgına rağmen silah ihracatında rekora koşan Almanya'nın en iyi müşterisi olmaktan vazgeçebilir. Benim naçizane önerim de bu. Bugün 25 Haziran Perşembe. Hem silahsız hem koronasız günlerimiz bol olsun. Esen kalın, sağlıklı kalın.